Mars binlerce yıldır insanların ilgisini çeken bir gezegen. İlk kez dört bin yıl kadar önce kayda geçirilen bu gezegeni on yedinci yüzyılda teleskopun icadından sonra çok daha yakından incelemeye başladık. bin sekiz yüz yetmiş yedide Mars'ın ilk haritasını yirmi iki santimlik bir teleskop kullanarak İtalyan astronom Giovanni Schiaparelli yaptı. Bu haritanın en önemli özelliği içinde kanalların olmasıdır. Uzaylı deyince aklımıza ilk kez Marslıların gelmesinin sebeplerinden biri de budur. Uzunca bir süre bu kanalların orada yaşayan gelişmiş bir medeniyet tarafından yapıldığı düşünüldü. on beş yıl kadar sonra Percival Lowell tarafından daha detaylı bir haritalama çalışması yapıldı ve bin dokuz yüz otuz dokuzda Eugene M. Antoniadi daha da detaylı bir Mars haritası yayınladı. İşte bu haritadan sonra Mars'taki kanalların optik bir yanılgı olduğu ortaya çıktı. bin dokuz yüz altmışlarda önce Sovyetler Birliği sonra da Amerika Birleşik Devletleri Mars'a uzay araçları göndermeye başladı. Bunlar Mars'a yaklaşıp sonra da yoluna devam eden türden flyby araçlardı. Sovyetler Birliği'nin gönderdiği dokuz uzay aracının hiçbiri amacına ulaşamadı. Amerika Birleşik Devletleri'nin gönderdiği Mariner beş ise bin dokuz yüz altmış beşte Mars'ın yakınından geçerek dünya dışındaki bir gezegenin yakından çekilmiş ilk fotoğraflarını bize yolladı. bin dokuz yüz yetmiş birde Sovyetler Birliği bu kez Mars iki adlı bir uzay aracı gönderdi. Ancak o da bilgisayarında meydana gelen bir arıza nedeniyle yine amacına ulaşamadı ve neredeyse tam kırk yedi yıl önce yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz yetmiş birde Mars'a çakıldı. Çakıldı çakılmasına ama yine de dünya dışında bir gezegene inen ilk insan yapımı araç olma unvanını kazandı. Ondan bir ay kadar sonra kardeşi Mars üç gezegene yumuşak iniş yapmayı başardı ama indikten on dört buçuk saniye sonra onunla da iletişimimiz kesildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin yine aynı yıl bin dokuz yüz yetmiş birde gönderdiği Mariner dokuz uzay aracı dünya dışında başka bir gezegenin yörüngesine giren ilk uzay aracı oldu ve sistematik olarak gezegeni haritaladı. Mariner dokuz Mars'a ilk ulaştığında yüzeyde büyük bir toz fırtınası vardı. Fırtına yavaşladığında ilk görülen şeylerse devasa volkanların zirveleri oldu. Bu bölgeye Tharsis Platosu deniyor. Topografik haritada görebileceğiniz gibi bu volkanlar oldukça yüksek. Bazıları yirmi kilometre, bazıları ise Everest'in üç katı yüksekliğinde. Güneş sisteminde henüz bunlardan daha büyüğünü görmedik. Buraya verilen isim Tarsis, İncil ve Tevrat'ta geçen bir yerin adı ve bu adın Mersin'deki Tarsus'la da bir ilişkisi kuruluyor. Yani Mars'ta da bir Tarsus bölgesi var diyebiliriz. Mars'a başarıyla iniş yapıp bize sinyal gönderebilen ilk uzay aracı Viking bir oldu. yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş altıda Mars'ın Golden Plain, altın düzlükler denilen bölgesine indi ve tam altı yıldan uzun bir süre görev yaptı. Bu da indikten sonra gönderdiği ilk fotoğraf. Başka bir gezegeni kendi yüzeyinden gördüğümüz ilk an.
Yaklaşık yirmi yıl sonra bin dokuz yüz doksan yedide Pathfinder aracı Mars'a iniş yaptı. Daha önce inen uzay araçlarından farklı olarak bu araç yanında küçük bir şey daha getirmişti. Altı tekerlekli bir gezgin, bir rover. Artık başka bir gezegende uzaktan kumandalı bir araba dolaştırmaya başlamıştık. Gerçi en fazla yüz metre gidebildi ama Sojourner adlı bu rover ve Pathfinder on altı bin beş yüz fotoğraf çekti ve sekiz buçuk milyon ölçüm yapıp sonuçlarını dünyaya gönderdi. iki bin dört yılında Mars'a iki rover daha indi. Bunlardan ilki olan Spirit'in doksan sol yani Mars günü görev yapması ve sadece altı yüz metre ilerlemesi planlanmıştı. Fakat beş yıldan uzun süre yoluna devam etmeyi başardı ve toplamda sekiz kilometre kadar yol kat ettikten sonra yumuşak kuma saplanıp kaldı. Yine iki bin dörtte ikiz kardeşi Spirit'ten üç hafta sonra Mars'a inen Opportunity ise bugün hala görev yapmaya devam ediyor. İndikten sonra etrafını keşfedip yola koyulan bu araç önce Endurance kraterini inceleyip fotoğraflarını çekti, sonra güneye yöneldi ve kendisini indiren aracın parçalanmış olan ısı kalkanlarını buldu. Sonra da yoluna kaldığı yerden devam etti ve irili ufaklı pek çok kratere daha uğradı. Mars'ta bir zamanlar su olduğuna dair ilk bilimsel kanıtları bize yolladı. Toplamda kırk altı kilometre kadar yol aldıktan sonra Haziran iki bin on sekizde Mars'ın meşhur kum fırtınalarından birine yakalandı. Bunun üzerine bilim insanları da onu derin uyku moduna aldılar. Bugünlerde tekrar uyandırılıp yoluna devam etmesi bekleniyor. İşte biz de bu tür roverlar, uzay araçları ve yörüngede dolaşan uyduların çektiği fotoğraflar sayesinde Mars'ta böyle ayrıntılı bir tur atabiliyoruz. Şimdi bu turun bir parçası olarak sizi Olympus Mons'a götürüyorum. Güneş sisteminin en yüksek dağına. Kapladığı alan altı yüz kilometre çapında. Yani şu dairesel alan yaklaşık Fransa büyüklüğünde bir yer. Gördüğünüz konveks kenarları nedeniyle bu tür volkanik dağlara kalkan volkanları deniyor. Dünyada Hawaii adaları bu tür volkanlardan oluşmuş durumda. Türkiye'de de İç Anadolu'daki Karacadağ ve Doğu Anadolu'da Ağrı Dağı'nın güneyindeki Tendürek Dağı ki hala aktiftir bu dağ, tıpkı Mars'taki gibi kalkan volkanları. Olympus Mons'un doğusunda gri bir şerit görüyorsunuz. O bölge daha yüksek çözünürlüklü olarak fotoğraflanmış durumda. Yaklaşarak yüzeyi incelediğinizde akan lavların bıraktığı izleri görebilirsiniz.
Bu fotoğraflar Mars'ın yörüngesine iki bin altıda gönderilen Mars Renaissance Orbiter aracındaki yüksek çözünürlüklü kameralarla çekildi. Ancak bu tür fotoğraflarda çözünürlüğü daha yüksek tutabilmek için renk bilgisinden fedakarlık ediliyor ve o yüzden de böyle siyah beyaz görünüyor. Ortada gördüğünüz biraz daha farklı renkli şeritte ise false color adı verilen bir fotoğraflama tekniği kullanılıyor. O bölgelerde insan gözünün görebildiği spektrumdan daha farklı spektrumlar da kaydediliyor. Bu da bize özellikle yerin yapısıyla ilgili bazı bilimsel veriler sağlıyor. Mars fotoğraflarına dikkatli bir şekilde baktığımızda lavların izleri dışında bir de Mars tozları görülebilir. Bunlar dünyadaki karlar gibi üst üste yığılabiliyor ve yine karlı bölgelerde görülen çığlara benzer toz çığlarının oluşmasına sebep olabiliyor. Bakın şimdi iyice yaklaştığımızda siz de bu çığların izlerini fark edeceksiniz. Şu anda görmekte olduğunuz bu mavi nokta yaklaşık bir otobüs büyüklüğünde. Mars tozları çığ sonrasında katılaşarak böyle bir kayaya dönüşmüş. Çok geniş bir alanı kapladığı için yüksekliği yavaş yavaş artan, dolayısıyla eğimi az olan bu dağın kenarlarında dik yamaçlar da var. Şimdi gelin dağın zirvesine bir göz atalım. Dünyadaki dağların zirvesinden biraz daha farklı görünüyor. Bu bölgenin fotoğraflarına bulutlar da beyazlıklar halinde yer yer girmiş. Zirvede toplam altı kaldera var. Yani çökmüş krater. Bunlar yaklaşık üç buçuk kilometre derinliğinde çukurlar. Mars'ta büyük olan başka bir şey de kanyonlar. Tharsis bölgesinin hemen doğusunda Valles Marineris kanyonu uzanıyor. Onu ilk fotoğraflayan Mariner uzay aracından dolayı ona bu Mariner Vadisi ismi verilmiş. iki yüz kilometre genişlikteki bu yerin uzunluğu, hazır olun, dört bin kilometre. Yani batısında Türkiye olsa ve kanyona girerek doğuya doğru yürüseniz ta Çin'den çıkarsınız. Güneş sisteminin en büyüklerinden biri olsa da bundan daha büyüğü nerede biliyor musunuz? Dünyada, Doğu Afrika'daki Rift Vadisi. Nitekim yapı olarak da bunlar birbirlerine benziyorlar. Diğer vadi tiplerinden farklı olarak bu muazzam yapılar nehirler tarafından oluşturulmuyor. Jeolojik çatlamalar ve çökmeler nedeniyle meydana geliyor. Juvente bölgesinde çekilen bu yüksek çözünürlüklü fotoğrafta iki buçuk kilometre yükseklikte bir dağ görüyorsunuz. Çok katlı bir pasta gibi. O pastanın her bir katmanı aslında sülfat çökelmesi sonucunda oluşmuş. Bilim insanları burada magnezyum sülfat da olabileceğini düşünüyor. Ki bu madde tıpta ve güzellik ürünlerinde kullanılıyor. Yani bir gün Mars'tan ithal edilen yüz bakım kremlerini tanıtmak için çekilen bir YouTube videosu izlerseniz bilin ki ham maddesi buralardan. Evet, Mars'ın yüzeyine ilişkin bilgilerimiz her geçen gün daha da artıyor. Ama bugüne kadar onun iç yapısıyla ilgili pek fazla bilgi edinemedik. Çok yakında bu konuda da bilgi sahibi olabileceğiz. Çünkü bu videonun yayına girdiği yirmi beş Kasım iki bin on sekizde Mars'a yaklaşan yeni bir uzay aracı daha var. Varmak üzere.
beş Mayıs'ta dünyadan fırlatılışını canlı olarak yayınlamıştım. Herkese merhaba arkadaşlar. Canlı yayınımız başladı.
About what goes on a mile or even
NASA'nın InSight adlı uzay aracı az sonra Mars'a gönderilecek.
will help us understand.
InSight uzay aracı yirmi altı Kasım iki bin on sekiz Pazartesi günü Türkiye saatiyle yirmi iki kırk yedide Mars'ın ekvatora yakın düz bir bölgesine iniş yapacak. Ve ben de tıpkı fırlatışında yaptığım gibi inişinde de bir canlı yayın yapacağım. Dolayısıyla bu tarihi ana yine hep birlikte tanık olacağız. Dünya dışı bir gezegenin derinliklerine doğru yeni bir yolculuk başlatacağız.